Oo komşum, bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol komşum. Senin de bayram mübarek olsun.
Gel içeri buyur.
Yok ben gelmeyeyim. Sana et getirdim, birkaç eve daha bırakacağım.
Öyle mi? Allah kabul etsin.
Aman komşum, difrize hata bozulmasın.
Ya bir yıldır bunun hasretini çekiyoruz komşum, ne difrizi. Hemen pişirip yiyeceğiz ya.
Lan ne pişirmesi, ben ye diye mi veriyorum sana bu eti?
Cezime mi saklayacağım? Niye getirdin ki? Hemen yiyeceğiz biz bunu.
La ben sana mangal yap diye mi verdim bu eti?
Ha doğru söylüyorsun. Hemen mangal yapıp bitirmeyelim. Haşlayalım. Suyuna pilav da yaparız.
Emmi bizim dolapta yer kalmadığı için getirdim bunu sana. Bizim dolapta yer boşanınca gelip bunu alacağım geri.
Ulan ne günlere kaldık. Neyse en azından difrizimiz bir et görecek.
Aynen komşum, en azından dolapta var ben yemiyorum dersin.
Emmi hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar komşum.
Et getirdim de.
Bana mı sana mı?
Bana tabii ki. Sen fakirsin, dolabın değer vardır.
Ver ver, nalet olsun ver. Ver.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Kurban payı için gelmiştim de.
Aa bu pay dedi. Kesin o bana verecek. Ha ben de size geliyordum.
Zahmet etmene gerek yok emmi, ben geldim işte.
Ee et nerede?
Elinde işte.
Elimdeki etten sana ne? Kurban payı demedin mi? Senin vermen lazım.
Ben kurban kesmedim ki emmi.
Ee ne diye geldin öyleyse?
Emmi üç bayramdır kimse kapımı çalıp kurbanlık payı vermiyor. Ben de düşündüm. Ulan millet getirmiyorsa ben yüzsüzlük yapıp gidip kendi payımı ben alayım dedim. Ver şunu.
Lan dur dur, onlar komşunun amanet, dolaba katacaktım.
Emmi yeter, bırak peşimi. Kesilecek kurbanlar bu kadar kaçmadı.
Dur lan dur, kaçma. Az daha koşarsak danasının peşinden koşuyor diye T V'lere çıkacağız. Al işte bir tane daha.
Emmi neredesin ya?
Dolapta yer yok kardeş, başkasına versen var.
Allah Allah, ilk defa pay istemeyen birini görüyorum.
Bana mı getirdin lan onu?
He, sana getirdim.
Hay Allah razı olsun, ilk defa şeytanın bacağını kırdık. Ha benim it için mi getirdin bunu? Al oğlum Karabaş.
Emmi ne yaptım? Köpeği getirmedim, sana getirdim.
Bana mı getirdin? Dur lan lan dur, kemiğimi götürme lan.
Ne yaptın emmi? Yakaladın mı köpeği?
Yakalayamadım da Allah'tan poşette pirzulalık kalmış biraz.
Aman emmi dikkat et, kaptırma.
Yok yok kaptırmam. Nasıl siz kemiğe eti kaptırmıyorsanız ben de köpeğe kemiği kaptırmam.
Selamünaleyküm emmi.
Aleykümselam buyur.
Hayırlı bayramlar emmi. Biz bu sene kurbanı kesmeyi beceremedik ya.
Ee, bende de kasaplık yok. Deriyi niye buraya getirdin ki? Zaten gelip alıyorlar.
Yok emmi, içinde biraz et kaldı. Onu da pay diye sana getirdim.
Lan yürü git, bayramı ne hale getirdiniz? Bayram bitene kadar kapıya kimseyi açmayacağım ya.
Maşallah İzzet bu sene dolap doldu taştı.
Ne taşması? Onların hiçbiri bizim değil. Hepsi emanet.
Amanet kurban payı mı olur?
Buzdolapları biraz daha büyük yapılırsa yakında emanet et de kalmayacak.